Kırmızıyla taşıma. Şey, sen merdiveni getir hastaneye.
Fethi abimin doğduğu ev burası. 1973 yılında doğmuş. Annemin üçüncü çocuğu. Annem ilk iki kız çocuğu doğuruyor. İlk kız çocuğu ölüyor. İkincisi tekrar kız olunca. Bir tane babaannem var. Babaannemin de kimsesi yok. Tek kız. Babaannemde şöyle bir istek var. Keşke erkek çocuğum olsa ve benden sonra işte torunlarım olsa, benim nüfusum artsa diye. Böyle bir erkek özlemi var kendisinde. Annemin ilk iki çocuğu kız olunca babaannem bayağı bir üzülüyor. Sonra üçüncü çocuğu hamile annem ve babam o sırada askerde. Ve doğuyor Fethi abim. Tabii o dönemin şartlarında ultrason görüntüsü, cinsiyet belirleme görüntüsü yok. Sürpriz oluyor tabii erkek olması. Ve babaannem o kadar çok seviniyor, o kadar çok seviniyor ki kendisi büyütüyor. Evin ilk erkek çocuğu diye çok seviliyormuş. Zaten doğarken babam yoktu yanında, askerdeydi. Babamın hep içi burkuktu. Çünkü şehit olduğu gün de yine yanında yoktu. Şehit olduğu gün babam hastanede ameliyattan çıkınca Fethi abim şehit oldu. Yani aynı saate denk geldi. Babam hep üzülüyordu. Ne oğlumu doğarken görebildim, yanında oldum. Ne şehit olduğunda uğurlayabildim, yanında oldum. Ama şu an inşallah yanındadır. Bu ev işte ilk 6 yıl Fethi abim burada yaşadı. 6 yıldan sonra ilçeye taşınmışlar. Ondan sonra okul hayatı falan başladı o şekilde. Bu eve biz yaz tatillerinde geliyorduk daha sonradan. Babaannem ve dedem öldükten sonra. Ama annem öldükten sonra artık gelmemeye başladık. Şu an hani böyle bir müze tarzı. Fethi abimin doğduğu ev olarak, anı olarak çok güzel. Bazen gelip görüyoruz.
Takvim yaprakları 5 Ocak 2017'yi gösterdiğinde terör örgütü PKK İzmir Adliyesi'ne yönelik saldırı hazırlığındaydı. Örgütün hain planını bozan, belki de onlarca sivili hayata bağlayan polis memuru Fethi Sekin'di. Kahramanca girdiği çatışmada şehit düşen Sekin, Elazığ'ın Baskil ilçesinde bulunan işte bu evde doğup büyümüştü.
54 tane cevapsız aramaymış arkadaşlar. Telefon çekmiyor.
وآلهم والحمد لله رب العالمين. صل على سيدنا وسلم. اللهم صل على نبي الأمي وعلى
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvab.
الله أكبر ولله الحمد.
Arkadaşlar, biraz daha hızlı açıyoruz. Açıyoruz.
Rabbil alemin vel akıbetü lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Bayanlar da işte.